Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz dostlarım, bugünkü dersimiz yine Bakara suresinin yüz on altıncı ayetiyle devam edecektir. Allahu Teala hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Ve kalu dediler. Bu Yahudi ve Hristiyanlar e, bivavin vav ile kalu çoğul olarak, bir de veduniha vavsuz yani vakale olarak. Aziz dostlarım, eğer burada kale okursak bu kale kelimesi daha önceki ayette geçen ve men azlamu mimmen mena'a, o mena'a üzerine atıftır. O zaman manası şudur. Ve men azlamu, kim daha zalim olabilir, mimmen o kişiden ki kale diyen, bunu diyen, ittakazallahu veleden, Allahu Teala evlat edinmiştir diyen kişiden daha zalim kim olabilir? Bu cümle, bu ayet o diğer ayete bağlıdır. Eğer vakalu dersek o zaman buradaki ayet, buradaki cümle ayrı bir cümledir. Yani diğer cümleyle bir alakası yoktur. Eyl Yahudu ve Nasara, Yahudiler ve Hristiyanlar söylediler ki, bir de ve men za'ame, yani iddia edenler söylediler. Ennel melaikete, melekler benatullahi, Allah'ın kızlarıdır haşa. Bunu iddia edenler dediler ki ittehazallahu veleden, Allahu Teala evlat edinmiştir dediler. Kâle Teala, Allahu Teala ise buyurdu. Sübhanehu tenzihen lehu anhu, yani Allah'ı, yani şanımı o bu noksanlıklardan, bu evlat edinmekten tenzih ederim dedi Allahu Teala. Bel belki değil ki sizin dediğin şey doğru değildir. Belki lehu Allah'a aittir. Ma o şeyler ki fis semavati vel ard, yer ve yer yüzündeki ve gökteki olan tüm şeyler Allah'a aittir. Mülken mülkiyet bakımından ve halkan yaratma bakımından ve abiden kul olma bakımından hepsi Allah'a aittir. Vel mülkiyetu mülkiyetlik yani saltanatlık tünafil viladete o yani evlatlığa nedir? Aykırıdır. Ve abbera veyahut da ve abbera Allah-u Teala tabir etmiştir bima ma ile, yani yerdeki ve gökteki her şey tagliben lima la ya'kilu, akıllı olmayanlara galebe çalarak, yani yerdeki ve gökteki normalde aziz dostlarım ma kelimesi akılsızlar için kullanılır. Ama burada hem akıllılar hem akılsızlar ne yapılmıştır, kastedilmiştir. Akılsızlara galip gelinerek yani akıllılar da akılsızlar altına ne yapılmıştır? Dahil edilmiştir. Kullun lehu qanitun, Kullun her birisi lehu Allah'a kanitun boyun eğicidir, itaat edicidir. Muti'une yani itaat edicidirler her birisi, kullun her birisi bima yuradu minhu. Kendilerinden kast edilen şekli ile herkes kendisine göre nedir? Allah'a hepsi nedir? İtaat edicidir. Ve fihi bunda ise kullun lehu kanitunda ise taglibul akili. Bu sefer akıllılar akılsızlara ne yapılmıştır? Galebe çalınmıştır. Yani galip gelmiştir. Yani burada akılları ifade eden kanitun kelimesi ne yapılmıştır? Kullanılmıştır. Bedi'us semavati vel ard. O Allah ki Bedi'us semavati vel ard. Yeri ve göğü yani hiçbir şeye benzeyen, benzemeyecek şekilde yani yoktan ne yapmıştır? Var etmiştir. Ey mucidu muciduha yani muciduhume o yer, göğü ve yeri icat edendir. La ala misalin sabaka. Daha önce kendisine benzer bir şey üzere değil. Yani kendisinden önce daha önce kendisine benzeyecek bir şekilde benzetmeden hiç olmamış, misli benzeri olmamış bir şekilde şekilde ne yapmıştır? Allahu Teala o yeri ve göğü yaratmıştır. Ve izâ kada emran, Allahu Teala bir emri, bir hükmü kaza yani hüküm irade etmek isterse, yani erade ey icadehu yani onun varlığını irade ederse, isterse bir şeyin varlığını, bir emrin, bir durumun icadını, var oluşunu irade ederse fe innema muhakkak ki yekulu der lehu o emre, o işe kun der, ol der, feyekunu o işte hemen oluverir. Ey fehuve yekunu o da oluverir. Ve fi kıraatin bazı kıraatlerde ise bin nasbi, nasb ile feyekune diye okunmuştur. Cevaben emri şuradaki emrin cevabı olarak e, mensup olarak da gelmiştir. Ve kâlellezîne lâ ya'lemûne o bilmeyenler de dediler ki e yani ey kuffâru Mekke'te, Mekke kafirleri, Mekke müşrikleri lin nebiyyi peygambere şunu dediler. Levla yani hella yükellimunallahu Allahu Teala bizimle konuşsaydı ya enneke resuluh sen onun elçisi olduğuna dair bize söyleseydi ya eveyata te'tine ayeten bize bir ayet eveyata te'tine ayetun bize bir ayet gelseydi ya mimma o şeylerden ki iktarahnahu seçtiğimiz, önerdiğimiz o istediğimiz ayetlerden bir ayet gelseydi ya ala sıdıkike senin doğruluğuna dair istediğimiz o önerdiğimiz, teklif ettiğimiz o alametlerden bir alamet gelseydi ya niye gelmedi?
Kezalike, yani kema kâle haulâi, bunların söylediği gibi, yani bu bilmeyen bu Mekke kafirlerinin söylediği gibi kâlellezîne min kablihim, onlardan önceki kafirler de aynı şeyi söylediler. Min kuffaril umemil madidi, geçmiş ümmetlerin kafirleri de li enbiyahim, kendi peygamberlerine aynı şeyi söylediler. Misle kavlihim, yani o Mekke kafirlerinin söylediği gibi kendilerinden önce geçmiş ümmetlerin kafirleri de peygamberlerine aynı şeyi söylediler. Minet taannuti, inatlaşma, bir de ve talebil ayati, ayetleri isteme konusunda aynı onlar gibi ne yaptılar? Davrandılar. Teşabehet kulubuhum, sanki o Mekke müşriklerinin, Mekke kafirlerinin ile geçmiş ümmetlerin kafirlerinin kalpleri örtüştüler. Yani birbirlerine benzediler. Fil kufri, inkar etmede ve inati ve inat etme konusunda örtüştüler. Fihi, burada tesliyetun nebiyyi sallallahu teala aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselama bir teselli vardır. Yani ey Muhammed üzülme, sende, sen, senin zamanındaki insanlar aynı geçmiş peygamberlerin zamanındaki gibi insanlar gibidir. Yani bir farkları yok, hep aynılar. Kad beyyennel ayati, muhakkak ki bizler in, açıkladık o ayetlerimizi li kavmin yuqinun, yani gerçekten iman eden o kişilere bizler açıkladık. Yani ya'lemune bilen, yani yuqinun manası, yani ya'lemune bilen enneha ayatun, bunların delil, senin peygamberliğine delil olduğunu bilenlere biz o ayetleri zaten açıkladık ve feyu'minune, ve onlar da ne yaptılar? İman ettiler zaten. Yani feiktirahu ayetin ma'aha, bu kadar ayetlerle beraber başka bir ayeti istemek taannütün bir inatlaşmadır. Yani bunların derdi gerçekten senin peygamberliğini doğrulayacak bir ayeti istemek değildir. Bu kadar ayetle beraber başka bir ayeti istemek zaten bir inatlaşmadır. Bunlar inatlarından dolayı sana iman etmiyorlar. Sen senin yanındaki müminlerle yetin. Sen diğer o diğer kafirlerle uğraşma. Yani onlar Müslüman olmuyor diye üzülme ey Muhammed. İnna muhakkak ki ersennâke ya Muhammed, ey Muhammed biz seni gönderdik. Bil hakkı, hak olan, bil huda yani hidayetle seni gönderdik. Beşiran, bir müjdeleyici olarak, kimi müjdeleyici? Men ecabe ileyhi, o hidayete, o hakka icabet edeni müjdeleyici olarak, neyle müjdeleyici? Bil cenneti, cennetle müjdeleyici olarak seni gönderdik. Ve neziran, ve uyarıcı olarak seni gönderdik. Kimi uyarıcı? Men, o kişiyi ki lem yucib ileyhi, o hakka icabet etmeyeni ise uyarıcı olarak, neyle uyarıcı? Binnâri, cehennem ateşinin uyarıcı olarak seni gönderdik.
Ve la tus'elu, sen sorulmazsın, mesul değilsin. An ashabil cahim, o ateş ehlinden, ateş ashabından sen sorumlu değilsin. İnnari cahim, ateş ashabından, ateş ehlinden sen sorumlu değilsin ey Muhammed. Eyl kuffar, yani o kafirlerden sen sorumlu değilsin. Mâ lehum, ne oldu onlara? Ne oluyor onlara ki lem yu'minu, iman etmiyorlar? İman etsinler. İnnema aleykel belâg, senin üzerine ancak tebliğ etme görevi vardır. Sen onları mümin edemezsin. Dolayısıyla üzülme. Ve fi kıraatin, bazı kıraatlerde ise bicezmi tesel nehyen. Yani ve la tesel, yani isteme an ashabil cahim. O e, ateş ehliyle alakalı benden bir şey istemeyin Muhammed. Onlar zaten e, alacaklarını aldılar. Onlar zaten iman etmeyecekler. Bu, bununla alakalı ısrar etme manasındadır. Aziz dostlarım, şimdi ibaremizi okuyup dersimizi inşallah bitireceğiz. وَقَالُوا بِوَاوٍ وَدُونِهَا اَيْ الْيَهُودُ وَالنَّصَارَى وَمَنْ زَعَمَ اَنَّ الْمَلَائِكَةَ بَنَاتُ اللّٰهِ اتَّخَذَ اللّٰهُ وَلَدًا. قَالَ تَعَالَى سُبْحَانَهُ تَنْزِيهًا لَهُ عَنْهُ بَلْ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ مُلْكًا وَخَلْقًا وَعَبِيدًا وَالْمُلْكِيَّةُ تُنَافِي الْوِلَادَةَ وَعَبَّرَ بِمَا تَغْلِيبًا لِمَا لَا يَعْقِلُ كُلٌّ لَهُ قَانِتُونَ مُطِيعُونَ كُلٌّ بِمَا يُرَادُ مِنْهُ وَفِي تَغْلِيبُ الْعَاقِلِ. بَدِيعُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ مُوجِدُهُمَا لَا عَلَى مِثَالٍ سَبَقَ وَإِذَا قَضَى أَمْرًا أَرَادَ أَيْ إِيجَادَهُ إِيجَادَهُ فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُنْ فَيَكُونُ أي فَهُوَ يَكُونُ. وَفِي قِرَاءَةٍ بِالنَّصْبِ جَوَابًا لِلْأَمْرِ. وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ أي كُفَّارُ مَكَّةَ لِلنَّبِيِّ صلى الله تعالى عليه وسلم لَوْلَا هَلْ لَا يُكَلِّمُنَا اللّٰهُ أَنَّكَ رَسُولُهُ أَوْ تَأْتِينَا آيَةٌ مِمَّا اقْتَرَحْنَاهُ عَلَى صِدْقِكَ كَذَلِكَ كَمَا قَالَ هَؤُلَاءِ قَالَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ مِنْ كُفَّارِ الْأُمَمِ الْمَاضِيَةِ لِأَنْبِيَائِهِمْ مِثْلَ قَوْلِهِمْ مِنَ التَّعَنُّتِ وَطَلَبِ الْآيَاتِ تَشَابَهَتْ قُلُوبُهُمْ فِي الْكُفْرِ وَالْعِنَادِ فِي تَسْلِيَةٌ لِلنَّبِيِّ صلى الله تعالى عليه وسلم. قَدْ بَيَّنَّا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ يَعْلَمُونَ أَنَّهَا آيَاتٌ فَيُؤْمِنُونَ فَاقْتِرَاحُ آيَةٍ مَعَهَا تَعَنُّتٌ.
İnna erselnâke ya Muhammedu bil hakki bil huda beşiran men ecabe ileyhi bil cenneti ve neziran men lem yucib ileyhi bin nari ve la tus'elu an ashabil cahimi en nari eyl kuffari ma lehum lem yu'minu innema aleykel belâg ve fi kıraatin bicezmi tes'el nehyen. Aziz dostlarım, bugünkü dersimiz bu kadar. Allahu Teala tekrardan hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin nebil ummi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.